Değişkenlere anlamlı isim vermek çok önemli bir konu arkadaşlar. Anlamlı isimlendirme acaba ne demek? Ee, biraz da bundan bahsedeceğim. Ee, tabii ki bu videonun içerisinde birçok konu olacak. Ee, JavaScript'in içerisinde bir değişken nasıl tanımlanır? Bunu biraz önce işlemiştik ama değişkene nasıl isim verilir? Bunu öğreniyor olmamız lazım ve bu disipline e, bir şekilde sahip oluyor olmamız lazım. Yani isimlendirmelerimizi belli standartlarda yapıyor olmamız lazım. Peki neden bahsediyorum? İlk önce burada e, en başta linkler koydum. Bu linklere tıklayarak bakabilirsiniz. Hatta bir tanesini açayım. JavaScript'te isimlendirme nasıl olmalıdır diye burada bir e, link var arkadaşlar. Yine Google'da e, isimlendirmeler nasıl yapılıyor, bununla ilgili bir link paylaştım. Ve e, JavaScript'te e, isimlendirmenin nasıl yapılacağını yine başka bir kaynaktan e, burada gösterdim. Ama bununla ilgili örnekleri de şimdi yapacağız. Camel case kullanımı, yani deve hörgücü yapısı kullanımı. Bu ne demek? Eğer biz bir let'le e, full name diye bir bilgi tanımlayacaksak, full e, ve name diye yazarsak bunu bu şekilde tanımlayamıyoruz. Hmm, şu anda bir yanlışlık var. Dikkatli bakacak olursanız burada bir kırmızılık oluşmuş. Bu kırmızılık aslında bir yerlerde benim hata yaptığımı söylüyor. Daha önce de yine Visual Studio Code örneklerinde bunu anlatmaya çalıştım. Ee, bu şekilde kullanamayacağım için bunları birleştirmem lazım. Eğer birleştirirsem de bu sefer okunurluğu e, tam olarak sağlayamamış olabilirim. Yani daha uzun bir bilgi olacaksa neden bahsediyorum? Let e, kodluyoruz server info dedim. Böyle bir şey oldu. Nedense böyle bir isim vermek istedim. Peki baktığımız zaman şu anda bu okunaklı değil. Bunun okunaklı olması için JavaScript diyor ki camel case kullanın diyor. Aslında başka dillerden geliyorsanız şu örneği de görürsünüz arkadaşlar. Kodluyoruz, server ve info bilgisi bu şekilde ayrıştırılmış olabilir. Ama JavaScript diyor ki no diyor. Yani bu değil. <laughs> Ee, ve bu da değil diyeyim. Ee, aynı zamanda bu da değil. Hiçbirisi değil. Peki camel case ne? Deve hörgücü şu demek. Let mesela full name yazacak olursak bu aslında deve hörgücü yapısı. Yani ilk kelimenin başlangıcında normal başlıyoruz küçük harflerle. Daha sonrasında ise hemen kelimenin ilk harfini büyük harfe çeviriyoruz. Yani kodluyoruz için yapacak olursak let kodluyoruz Server info diye yazdım. Ve bu bilgi de bu şekilde. İşin enteresan tarafı, eğer bu harfleri farklı yazarsanız, mesela şöyle bir örnek vereyim. Şu iki harfi büyük yazarsanız, hatta üç fark etmiyor. Bunları bu şekilde yazdığınızda bu bilgiyle bu bilgi aynı değil arkadaşlar. Yani yeni bir değişken ismi tanımladım. Çünkü e, bu değişkenin isminde daha farklı karakterler kullanılmış. Yani büyük harf ve küçük harf duyarlı. Bu yüzden de bu bilgiyi eğer let e, kodluyoruz, server info diye yazarsanız, e, ki yukarıda yazmışım galiba. Evet. Yani yukarıdaki bilgiyle bu bilgilerin hiçbirisi aynı değil. Hepsi farklı farklı bilgiler. Çünkü karakterleri farklı. Yani bir tanesinde büyük harf kullanılmış sadece S'de. Diğerinde ise E ve R'de de büyük harf kullanılmış. Bunlar da farklı farklı bilgiler. Yine buradaki doğru ama bu da değil diyelim. Peki bu doğru değil. Hatta bu doğru kullanım değil diye yazayım ki böyle kalsın. Sonra bu ne demekmiş yine karıştırabiliriz. Peki bunları yazdık. Bunları yazdıktan sonra artık camel case kullanımını gördük. Yani deve örgücü kullanımında ilk kelime e, küçük harfle başlıyor. Daha sonraki kelimeler ise ilk harfi büyük olacak. Tamam, bu cepte. Bir de uppercase kullanımı var. Bu uppercase kullanımında şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela bir password bilgimiz vardı ve bu password bilgisini const password diye yazdık ve buna da bir iki üç dört diye yazdım. Bunu yazdıktan sonra bu password bilgisi acaba değiştirilebilir mi, değiştirilemez mi? Bunu anlayabilmek için aslında ismine baktığım anda anlayabiliyor olmam lazım. Yani ne demek istiyorum? Yine bu doğru kullanım değil diye yazayım. Burada demek istediğim şey de şu. Aslında const diye yazdıktan sonra password diye yazacak olursam ve bu büyük harfle yazılacak olursa bu doğru kullanım. Bu şekilde baktığımız zaman da artık password bilgisinin büyük harfle yazıldığı için const ile tanımlandığını daha iyi bir şekilde anlayabiliyorum. Yani sabit olacak bilgiler varsa bunları büyük harfle tanımlayabiliriz. Ve büyük harfle tanımlarken de mesela server password diye yazacak olursak, const server password diye yazacak olursak bunu nasıl yapacaktık? Büyük harfle yazacaktık. E peki password'ü nasıl yazacağız? Hmm, password'ü de alt çizgi kullanacağız. Yani bu şekilde yazıyor olmamız lazım. Bu kullanımla birlikte artık e, büyük harfle iki kelimeyi birleştirebiliriz. Yani alt çizgiyle birlikte iki kelimeyi birleştiriyoruz. Bunu da unutmayalım. Normalde burada camel case ile birleştiriyorduk. Yani let ile tanımladıklarımızda camel case ile birleştiriyoruz. Ama e, const ile tanımladıklarımızda genel olarak e, büyük harflerle yazdığımız için alt çizgiyle birleştiriyoruz. Peki e, değişkenlerde Türkçe ve diğer dillerin kullanımı.
Bu konuda çok değişik yorumlar var ama benim yorumum şu şekilde. Bizim yazdığımız yazılım dilinde neredeyse her şey, yani function'ın ismi, ondan sonra const, let ve bütün kullanacağımız keywordlerin hepsi İngilizce. Ve bu keywordlerin hepsi İngilizceyken yanına Türkçe bir değişken ismi yazıyor olmak hem e, kaliteyi düşürüyor, yani yazma kalitesini düşürüyor, hem de dünya çapında okunaklığını engelliyor. Yani Japonca'da olmaması gerekiyor, Türkçe'de olmaması gerekiyor, Çince'de, Arapça'da olmaması gerekiyor. Yani şundan bahsediyorum. Let Türkçe e, bilgi diye yazdım ve eşittir dedim. Tabii ki Türkçe klavye kullandığım için bunu artık dikkat etmem lazım. Deneme diye yazdım. Bunu yazdıktan sonra bir konsola yazdırmaya çalışayım. Bakalım yazılacak mı bu bilgi? Hatta içinde de Türkçe bilgi olsun. Tamam. Türkçe bilgi diye yazıyorum. Ve kaydettim. Bunu da acaba eklemiş miydim index nokta H T M L'ime? Eklememişim. Ekleyelim. Bir tane daha yaptık. Açıklama satırından çıkarttım bunu. Açıklama satırından çıkarttıktan sonra da sıfır üç diye hemen dosyamı seçtim ve kaydettim. Kaydettikten sonra burada bakalım Türkçe bilgi yazdırılıyor diyor. Yani baktığınız zaman değişkenin ismi Türkçe olabilirmiş. Süper, harika, mutluyum ama değilim aslında. Tamam, bu şekilde olmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu da yanlış dedim. Bu doğru kullanım değil diye yazalım. Tabii ki bu yoruma kalmış. Bu doğru kullanım gibi gösteren birçok e, yazılımcı var. E, ama anlam bakımından aslında bunun böyle olmaması lazım. Yani biz e, ileride uluslararası bir pazarda iş yapacaksak, ki zaten en başta hedefimizin ve disiplinimizin bu şekilde olması gerekiyor. Kodlarımızın herkes tarafından okunabilmesi lazım. E, ben burada let info diye yazdım. Info diye yazdıktan sonra peki bunu yazdım. Kafanızda da şöyle bir soru işareti olabilir. E tamam da ya içerisinde Türkçe bir bilgi olacaksa? Olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu bilginin aynısı burada olabilir. Ve artık ben bunu şurada info diye yazdırayım. Info diye yazdırınca yine Türkçe bilgi yazılıyor diye geldi. Yani info bilgisinin içerisine ister Türkçe, ister Arapça, ister Japonca, ne dilde istiyorsanız yazın. Yani çift tırnakların içerisindeki değişkenin içerisindeki bilgi kimseyi ilgilendirmiyor. Ama değişkenin kendisinin bilgisi, yani orada yazan bilgi çok önemli. Onun muhakkak İngilizce olarak yazıyor olmamız lazım. Peki benim İngilizcem yok. Nasıl yapacağım? Yani lütfen Google Translate kullan gerekiyorsa ama e, gerçekten buna alışıyor olmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten burada Türkçe bilgi diye bir değişken ismi görmeyelim. Onun yerine yani Türkçe karakterler içeren bir bilgi de görmeyelim. E, tabii ki şunu da düşünmeyin. E, tamam ben o zaman şöyle yazayım. Let Türkçe bilgi diye yazayım. Yani Türkçe karakter kullanılmadan yazayım. Hayır. Bunu da istemiyoruz. Bu da yanlış.
Buna da olmaz diyeyim. Tamam. Yani buna da yine olmaz diye yazayım. Peki. Buna da bir üzgün işareti koyalım hatta. Lütfen böyle yapmayın diye. Bunu yaptık. Ee, yani bütün bilgilerin, değişken bilgilerinin isminin Türkçe karakterler içermeyen, Türkçe, Japonca, Çince, Arapça ve diğer dilleri içermeyen sadece İngilizce olarak anahtarlamasını yaptığımız bir şekilde olmasını tavsiye ediyorum. Ee, bu disipline ilk günden kavuşursanız süper olur. Eğitimin içerisinde de zaten bunu mümkün olduğunca kez ben de düzgün bir şekilde kullanıp size göstermeye çalışacağım. Gerekiyorsa Google Translate açarız. Sağ tarafta durur ama e, yani bütün isimleri bu şekilde vermemiz lazım. Bir de anlamsız e, değişken adları kullanmayın diye yazmışım. Neden bahsediyorum? Mesela let x dedim. Ondan sonra ve buna bir diye yazdım. Bu nedir? X ne burada? Niye var? Neden bunun içerisinde bir diye bir şey var? Ve bunun tek e, şey e, açıklamasını siz biliyor olabilirsiniz. Yani bu x'in ne işe yaradığını, y'nin ne işe yaradığını siz biliyor olabilirsiniz. Buna da olmaz diye yazalım. Bu kullanım doğru değil diye yazdım. Ve bu kullanım doğru değil. Neden bahsediyorum? X, Y, Z, K, ondan sonra I gibi e, anlamsız değişken ismi, hatta i'yi de koyalım. E de var çünkü event için kullanılıyor. E, gibi anlamsız değişken isimlerini kullanmayın. Tamam. Bu da bizim için çok önemli. Yani biz bir değişken ismine baktığımız zaman bunu anlayabilmeliyiz. Gözümüzün önünde seçebiliyor olması lazım. Toplamda bir saniyenizi ayırıp daha düzgün bir isim vereceksiniz. Bazen isim vermek en başta zor olabiliyor. İsimlendirmek zor olabiliyor. Sorun değil. Sakin olun. Düzgün isim verin. İleride çok işinize yarayacak bu bilgi. Bunun dışında e, Türkçe karakterleri söyledim. E, nasıl bir yazılması gerektiğini söyledim. E, Camel case'in ve uppercase'in nerede kullanılması gerektiğini söyledim. Aynı zamanda Stack Overflow'da e, kod açıklamaları kısmını da buraya ekledim. E, şu anda baktığınız zaman e, bu linke tıklarsanız komik açıklamalar da görebilirsiniz. Bu da bir bonus olsun. Peki ek bilgi. Boolean tanımlarken şu anda Boolean'ı görmedik. Boolean aslında baktığımız zaman true false yapısına sahip olan bir bilgi. Yani var mı yok mu? Doğru mu yanlış mı? Geldi mi gelmedi mi gibi e, evet veyahut da hayır e, gibi ifadeleri tuttuğumuz yapı. Burada da değişken isimlerini verirken is veyahut da has gibi kullanımlar bizim için mantıklı olacak. Yine Boolean'da ben bu konuyu anlatacağım ama buraya da eklemek istedim. Yani neden bahsediyorum? Let is active diye kullanacak olursak kullanıcı aktif mi, true veyahut da false diye yazabiliriz. Ondan sonra kullanıcının password'ı var mı? Has password diye yazabiliriz. Ve burada da yine true veyahut da false gibi bilgi yazabiliriz. Bu true false'ların kullanımında is ve has çok önemli. Böylelikle is ve has görünce bunun a bu, bu true veyahut da false alıyordur diye yine düşünebileceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden de başına is veyahut da has getirmeniz mantıklı olacaktır. Yine bu İngilizce kullanımdan kaynaklanan bir yapı zaten. Var mı? Ondan sonra e, sahip mi gibi aslında baktığınız zaman bu bilgiyi de eklemiş oluyorsunuz. Bir de e, bir satırın, yani yazdığınız bir kodun satır bilgisinin seksen karakterden fazla olmaması gerektiği söyleniyor. Bu zaten yazılım dillerinde neredeyse standart bir konu. Neden bahsediyorum? Buraya öyle bir şey yazdınız ki şu anda kaçıncı satırdayım acaba? Daha doğrusu nereye kadar geldim? Tam geldiğim yer kırkıncı satırdaymışım. Ve kırkıncı satırda line length'im, yani e, buradaki e, satırımın uzunluğu şu anda tam seksen olmuş. Yani sol, şu alt köşeden de görebilirsiniz arkadaşlar. seksen diye yazıyor. seksene kadar gelme diyor. seksene kadar gelme denmesinin sebebi de eski laptopların ekran boyutları seksen karakterdi ama sadece bu da değil. Yani her bir ekranda sizin yazdığınız kodların okunabilmesi için aslında seksen karakteri geçmeyecek şekilde kodlarınızı yazıyor olmanız lazım. Normalde bu kural sadece değişken ismi tanımlamakla ilgili değil, kod yazım kalitenizle alakalı bir durum. Çünkü bu şekilde yazıyor olmanız mantıklı. Bir de önerilen bir şey daha var. Normalde ben şunu yapabilirim. Ee, let name, daha doğrusu first name diyeyim, eşittir Hakan dedim. Virgül koydum. Virgül koyduktan sonra last name dedim. Eşittir, eşittir ve Yalçınkaya diye yazdım. Bunu yazdıktan sonra console nokta log diyelim. console nokta log dedikten sonra first name virgül, virgül koyduktan sonra ikinci bir değişken ismi daha belirtebiliyorum. Last name diye yazdım. Bakalım burada hatalarımız var mı? Bir şey var mı? Yok. Index'te bu dosya tanımlı mı? Tanımlı. Ee, gelip baktığımız zaman Hakan Yalçınkaya diye yazdı. Ama yine e, yani Google'ın mesela kurallarından bir tanesinde de şunu söylüyor. Diyor ki bu şekilde lütfen yazma. Gel bunu bu şekilde kullanma. Şunu aşağı indirelim. Şöyle yapayım. Bunu bu şekilde kullanmak yerine aslında let ile birlikte iki satır olarak bunları yaz. Çünkü kod okunurluğu daha önemli. Yani burada kod okunurluğuna daha fazla önem veriyor olmamız lazım. Aslında bu videoda hem değişken tanımlama kurallarından bahsettim hem de kod okunurluğu için gerekli olan kurallardan bahsettim. Ee, yukarıdaki şekilde iki değişkeni aynı satırda tanımlayabiliyorsunuz ama bu tanımlamanın da çok da doğru olmadığını, bu şekilde kullanmamak gerektiğini söylüyorlar. Yine kod okunurluğu açısından bu tarz bilgiler önemli. Burada çok enteresan linkler bıraktım arkadaşlar. Eğer vaktiniz olursa bu linkleri de inceleyin. Şurada da komik e, yorumlar var. Bu yorumları da inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda açıklama ile ilgili sürekli her videoda açıklama satırlarını yazıyorum. O yüzden de dikkatli bakacak olursanız tek satırda direkt olarak açıklamayı başlatabilirim. Eğer bir kod yazdıysam hemen yan tarafında bunun açıklamasını belirtebilirim. Veyahut da başına slash koyarsam artık mesela şurada bir yerlerde yapmıştık. Hah, şurada yapmışız. Başına slash koyduğumuzda da bu satırın geçersiz olduğunu söylüyorum. Yani herhangi bir yerinden sağına doğru slash slash koyduğumuzda o satırın içerisinde açıklamada yazabiliyorsunuz. Böylelikle hem açıklama satırlarını bol bol kullandık hem de düzgün bir şekilde isimlendirme nasıl yapılır buna baktık. Tekrar söylüyorum, lütfen Türkçe karakter kullanmayın. Bir de benim dosya isimlerime bakacak olursanız hiçbirisinde Türkçe karakter yok. Ee, hiçbirisinde Türkçe karakter olmamasının sebebi yine aynı şeyden kaynaklanıyor. Eğer bu Türkçe karakterlerle dosyayı size gönderecek olsaydım o zaman belki dosya isimlerinde bile sıkıntı yaşıyor olabilirdiniz. Bu yüzden isimlendirmeleri, e, genel dosya isimlendirmelerini İngilizce yapıyoruz. E, bunun dışında e, bu dosyaların isimlerini özellikle Türkçe bıraktım ki anlayabilirsiniz diye. Ama değişken isimlerinden bahsedecek olursak değişken isimlerini muhakkak camel case'de, yani şu kullanımla yapıyoruz. Bu doğru değil yazayım bari. Bu doğru değil yazdım. Peki. Ee, bu doğru kullanım değillerin her birisinde de şeyi kullanalım arkadaşlar. Şuradakileri sildim ve üzgün işareti yaptım. Çünkü öbür türlü de gülücükle birlikte tam da anlaşılmıyor olabilir. Hepsini birden seçmeyi nasıl yaptım? Command D ile birlikte seçtim. Daha sonra Control D ile birlikte seçtim bir tanesini ve seçtikten sonra da hepsini birden aynı anda multi-cursor olduğu için değiştirebildim. Süper. Bu videoda çok değişik şeyler öğrendik. Yeni videoda yine devam edelim.